Merhaba arkadaşlar, ben Efe Hoca. 2019-2020 sezonunun EBA testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci testten başlıyorum. Birinci sorudan başlıyorum. Sınava az bir zaman kaldı. EBA testleri üzerinden tekrar yapıp sınava öyle girmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Son zamanlarda, son birkaç senedir EBA testleri çok önem kazandı. Sınavlarda buralardan sorular çıkıyor. Birinci sorumuz. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Boş kümenin iki tane gösterim şekli vardır. Birincisi bu, diğeri bu. Bunların bir arada kullanıldığı şekil boş küme demek değildir. B şıkkına bakıyorum. Okunuşu şu şekildedir. X'lerden oluşuyor. Karesi kendisinden küçük olan x'lerden oluşuyor. Eğer ben burada bir eleman olduğunu gösterebilirsem boş olmadığını ispat etmiş olurum. Ben diyorum ki rasyonel bir sayı alırsam, basit kesir alırsam bir tane karesi kendisinden küçüktür. Bakıyorum 1 bölü 4, 1 bölü 2'den küçüktür. O zaman bu boş küme değildir. Fakat C şıkkına bakar bakmaz mutlak değerin sıfırdan küçük olduğunu söylüyor. Mutlak değerin içine ne yazarsanız yazın asla sıfırdan küçük olmaz. Cevabımız C. Denizli'ye bakıyorum. N, X ve Y sıralı ikililerinden oluşuyor. Kareleri toplamı 1 olan tam sayılar. X'e 0, Y'ye 1 aldığında kareleri toplamı 1 yapar ve bu boş küme değildir. Bu da gitti. P kümesine bakıyorum. İki tane mutlak değeri topladığımda 0 çıksın istiyorum. Her ikisini de 0 düşünebilirim. Bunları 0 yapan X ve Y değerleri var mı? Var. X'e 3, Y'ye 4 verdiğimde bu sağlanıyor. O zaman P kümesi de boş değil. Cevabımız Ceyhan olacaktır. İkinci soruya bakıyorum. A, B, C, D, E, F, G, H kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A veya B vardır? A veya B vardır şu demektir. A var, B yok. A yok, B var. A da var, B de var. Fakat bunun tamamı neydi zaten? Bir de ben buraya A da yok, B de yok dersem tüm durumu incelemiş olurum. Peki bu bana tüm alt kümelerini vermez mi? Kaç elemanım var? 2, 4, 6, 8. 2 üzeri 8, 256. Peki benden istenmeyen durum ne? Şu kırmızı ile yazdığım şurası. A da B'de olmasın. A'nın da B'nin de olmadığı kaç tane alt kümem vardır? 2, 4, 6. O zaman şurası nedir? 2 üzeri 6'dan 64. O zaman bu istenen yer nedir arkadaşlar? 256 eksi 64. Çıkarırsam 2, 9, 1, 192. Devam ediyorum. Üçüncü sorumdan.
Kümesinin 3 elemanlı alt kümelerindeki elemanların toplamı kaçtır? 3 elemanlı alt, bir kere burada kaç tane 3 elemanlı alt küme var? Burada kombinasyondan yararlanacağız. Ama korkmayın, öyle zor bir şey değil. 2, 4, 6. 6'dan 3 tane seçeceğim. 6'dan 3 tane geriye doğru açın. 6, 5, 4. 3'ten geriye doğru açın. 3, 2, 1. Bunlar birbirini götürdü. Kaç? 20 tane 3 elemanlı alt kümem varmış. Peki birkaç tanesini yazsam şöyle. 1, 2, 3. 1, 2, 4 diye devam etsem. İlk dikkatinizi çeken şey ne oldu? Birden başlayıp devam ettim. Acaba bu 3 elemanlı alt kümelerinin içinde kaç kere 1'i kullandım? 1'i görmeyin. 1'in olmadığı kaç tane alt kümem var benim? Kaç tane 3 elemanlı alt kümem? 2, 4, 5. 5'in üçlüsü kadar değil mi? 5, 4, 3, 3, 2, 1. Şuradan 3'ler, şuradan da 2 gitti. Kaç? 10. 10 tane 1 kullanmışım. Peki benim 1 için yaptığım bu işlem 2, 3, 4, 5, 6 için de geçerli değil mi? Bu aynı zamanda 10 tane 2, 10 tane 3 ve 10 tane de 6 kullanıldığı anlamına gelmez mi? Evet. O zaman burada 10 tane 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı var. O da nasıl bulunur? Son terim çarpı 1 fazlası bölü 2. 21. O zaman 10 tane 21, 210. Benim 3 elemanlı bütün alt kümelerini yazdığımda, içinde bulunan sayıları topladığımda kaç çıkıyormuş? 210 çıkıyormuş. Geçelim dördüncü sorumuza. A, B, E evrensel kümenin alt kümeleridir. Eğer bir soruda E evrensel kümeden bahsediyorsa onu kesinlikle çizmek zorundayız. Ne kümelerim varmış? A ve B kümelerim varmış. Yazıyorum. Tamamı 42'ymiş. O burada kenarda dursun. A kesişim B'nin değil. Bakın A'da olup da B'de olmayan. Kısaca hemen şuraya yazabiliriz. A'da olup da B'de olmayan demek A fark B demektir. A fark B neresidir? Şu bölge. Buranın eleman sayısı 19'muş. Şu bilgiyi kullandık. A kesişim B. Burada değişme özelliği vardı. Yani aslında ben bunu B kesişim A'nın değili diye de yazabilirim. Bu da B fark A demek. Yukarıdakinin tam tersi. Şurası da kaç o zaman? 13. Şu bilgiyi de kullandım. A kesişim B'nin, A'nın değili kesişim B'nin değili. Arkadaşlar bu De Morgan kuralında bakın yazınca hemen anlayacaksınız. A birleşim B'nin değilidir. Çünkü bu değil 3'ün üstüne de dağılmış. Bunu A'nın üzerine de, birleşimin üzerine de, B'nin üzerine de. Hemen şuraya geldim.
Pardon. Şurada A birleşim B'nin dışında 7 tane adam varmış. Şurası da kaç çıktı? 7. Hocam tamamı 42 idi zaten. 13, 7 daha 20, 39. O zaman buraya kaç elemanım kaldı benim? 3. A kümesini soruyor. A kümesi de şunun tamamıdır. 19, 22. Geçiyorum 5. soruma. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için A kesişim B, A kesişim B, A ve B kümelerinin alt kümeleri sırasıyla 2, 32 ve 64 ile orantılıdır. Alt küme ne demekti? 2 üzeri n ile bulunuyordu. 2 üzeri 1 o zaman bu. Bu 2 üzeri 5, bu 2 üzeri 6. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için ile orantılıdır diyor. 2 üzeri 1, 5 ve 6. O zaman bunların eleman sayıları 1, 5 ve 6'dır. Neden diye soracaksınız. Eğer buraya K, 5K, 6K demiş olsaydım 2 üzeri K dediğimde burası bambaşka bir sonuç olacaktı. O zaman A'nın eleman sayısı 5, B'nin eleman sayısı 6 çıkar buradan. Farkları kaç olur? 1 olur. 6. soruya bakıyorum. Kümesinin tüm alt kümelerindeki elemanların çarpımı kaçtır? 1. Soldaki soruya bakın. 3'ün aynısı. Burada kaç tane alt kümem var? 2 üzeri 4'ten 16 tane alt kümem var. Peki ne istiyor benden? Hepsini yaz, elemanları çarp. Kaç kere 2 kullandım acaba? Onu bir bulalım. 2'nin olmadıklarını bulalım. 2'nin kübünden kaçta? 8 tanesinde 2 kullanmamışım. O zaman tamamı 16 ise 8 tanesinde 2 kullandım. 2'yi 8 kere kullanmışım. 2 için yaptığım işlem diğerleri için de geçerlidir. 3'ü de 8 kere, 5'i de 8 kere, 6'yı da 8 kere kullanmışım. Arkadaşlar bütün elemanların çarpımını istiyor. Üstler aynısı altlar çarpılır. 2 kere 3 6. 6 kere 5 30. 30 kere 6 180 üzeri 8 olur. Devam edelim. Birinci sorudayız gençler. Kümesinin iki elemanlı tüm alt kümelerinde önce kaç tane iki elemanlı alt kümesi varmış onu bakalım. 7'nin ikilisi 7, 6, 2, 1. 2 ile 6 gitti. 3 kere 7 21. Tam 21 tane iki elemanlı alt kümesi varmış. Bu elemanların çarpımlarını eleman kabul eden bir B kümesi tanımlanıyor. Hemen neyi fark ettim? Çarpımları aynı olan sayılar var. Mesela eksi 1 ile 0 gelse 0, eksi 2 ile 0 gelse 0. Oo, bayağı götürür. Eksi 3 ile 1, eksi 1 ile 3, bu da aynı gelir. O zaman ne yapayım? En mantıklısı yazmak çünkü zaten aynı gelenleri görmüş olacağız. Neler var bakalım. Eksi 3 ile eksi 2. Başka. Eksi 3 ile, bunlar küme işareti bu arada. Eksi 3 ile eksi 1, eksi 3 ile 0, eksi 3 ile 1, eksi 3 ile 2, eksi 3 ile 3. Yani buradan 2, 4, 6 tane geldi. Hepsi farklı. Şimdi şunu kullandık ya. Şu eksi 2'ye geçelim. Eksi 2 ile Eksi 1'i alabilir miyim? Alabilirim. Çarpımları bakın şuradan çarpımları ne geldi? 6. Görüyor musunuz? Çarpımları ne geldi? 3. Çarpımları ne geldi? 0. Çarpımları ne geldi? Eksi 3. Çarpımları ne geldi? Eksi 6. Çarpımları ne geldi? Eksi 9. Eksi 2 ile eksi 1'den ne geldi? 2. Eksi 2 ile 0'ı alamam artık. 0 ile hiç kimseyi alamam. 0 ile hiç kimseyi alamam çünkü bir tane 0 buldum. Yeter. Eksi 2 ile eksi 1'den 2. Eksi 2 ile 1'den eksi 2 geldi. Eksi 2 ile 2'den eksi 4 geldi. Ve eksi 2 ile 3'ten eksi 6. Artık onu da alamam çünkü yukarıda o da var. Eksi 2 de kullandım. Geriye kim kaldı? Eksi 1 ile 1'i alsam buradan eksi 1 gelir. Şimdi eksi 2 ile eksi 1 ile 2'yi alsam eksi 2 alamam. Eksi 1 ile 3'ü alsam alamam. Eksi 3. O da şurada. O zaman buradan da bir tane geldi. Artık 1 ile 2'den 2, 1 ile 3'ten 3, 2 ile 3'ten 6. Görüyor musunuz? Hepsi geldi. Hepsini buldum. O zaman kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. Aynı olanları zaten tekrar yazmadığım için bulmak çok kolay oldu. Şu uzun gibi görünebilir size. 6 tane bulduk ya. Zaten eksi 3'te herkes sağlayacağı için direkt 6 tane yazabilirsiniz. Ama çarpımları yazıp görmek daha güzel olur diye düşündüğüm için böyle çözdüm. Geçiyorum 8'e. İstediği şeye bakalım hemen. A ve B kümeleri var. A kartezyen B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısıdır. O zaman S A kesişim B ile A'nın eleman sayısı S A kesişim B çarpı S A'dır. Bu da kaçmış? 14'müş. Hemen A ve B kümelerini çiziyorum. Herhangi bir evrensel kümeden bahsetmemiş. A fark B 5. Şurası 5'miş. A birleşim B 16. Şu arayı bilmiyorum. Buraya da ne yazayım? 11 eksi x. Böylece toplayınca x'ler birbirini götürdü. 11 5 daha 16 oldu. Peki hangi bilgiyi kullanacağım? İşte şuradaki bilgiyi. A kesişim B'de x tane eleman var. A'da x artı 5 tane eleman var. Çarpınca ne olacakmış? 10. Arkadaşlar x'e 2 verirsem 2 çarpı 7'den 14 olacağını hepiniz görüyorsunuz. X ne çıktı? 2. B eksi A burasıdır. 11 eksi 2'den 9 olur. B eksi A'nın eleman sayısı. Burada bir ispat sorusu var. Buna da hemen bakalım. Birinci adımda öncelikle ne demiş yukarıda ona bakalım. A birleşim B'nin değilinin değili B fark A'dır. Burada bir De Morgan kuralı uygulamış. Bunun doğrusu gösterimi şudur. A birleşim B'nin değilinin değili. İçeri dağıtırsam A'nın değili kesişim B'nin değilinin değilinden kendisi. Değişim özelliği vardır. B kesişim A'nın değili. Bu da B fark A'dır. Yani göstermeye çalıştığı şey doğruymuş. Öncelikle bunu anladık.
Birinci adıma bakıyorum. A birleşim B'nin değilinin değilinden bir eleman alıyorum. Eğer ben bunun burada da olduğunu ispat edebilirsem bu adama ispatı doğrudur diyeceğim. Birinci adımda bir sıkıntı yok. İkinci adıma bakıyorum. X A birleşim B'nin değilinin elemanı değildir. Evet. Çünkü bu değilinin değili A birleşim B'nin değilinin değilinin elemanıysa A birleşim B'nin değilinin elemanı değildir. İkincide de bir sıkıntı yok. Fakat bir birleşimin elemanı değilsem ben. Bir birleşimin elemanı değilsem. Bir öğrenciyi soruyorsunuz. A sınıfında mı B sınıfında mı? A'da da B'de de değil. Bu ne demek? A'da da değil ve B'de de değil demek gerekir. Sen bu çocuğun A ve B sınıflarında olmadığını söylerken şunu diyemezsin. A'da olmayabilir, B'de olabilir ya da B'de olmayabilir, A'da olabilir diyemezsin. Yani buraya veya kelimesi direkt iptal. O zaman bu adam üçüncü adımda saçmalamış. Tamam mı? O zaman geçelim 10. sorumuza. Burada da problem sorularımız var. Dikkat edelim. 78 kişilik bir sınıfta futbol, voleybol ve basketbol. 3 tane kümemiz var. İşte şurası sorunun kopma noktası. Her üç sporu da yapmayanlar. Her üç sporu da yapmayanlardan bahsettiğine göre kesinlikle evrensel kümemiz var. Ben 3 kümeyi de çiziyorum. Futbol, voleybol ve basketbol. Futbol ve voleybol oynayan 7. Üçünü de lazım. En içten başlandı doldurulmaya. Her üç sporu da yapan 3 kişi. Bu bilgiyi kullandım. Futbol ve basketbol 9. Futbol ve basketbol 9 ise buraya 6. Voleybol ve basketbol 8. Şu ikisi 8 ise buraya 5 kaldı. Futbol ve voleybol 7. O zaman buraya da 4 kaldı. Toplam 78 kişilerde unutmuyoruz. Yalnız bir sporu yapanların sayısı. Şu, şu ve şunu soruyor. Hiçbirini yapmayanların 4 katı. Şimdi hiçbirini yapmayanlar x kişi ise şu üçünün toplamı 4x'miş. Tamamı 78'di. 5x artı 6, 10, 15, 18 eşittir 78. 5x buradan 60. X buradan ne çıktı? 12. Şimdi neyi sorduğuna bakalım. Bu sınıfta en az bir spor yapan. En az bir ne demek? Bir spor yapanlar, iki spor yapanlar ve 3. 3 spor yapan zaten 3 kişiydi. 2 spor yapanlar 6, 4 ve 5'ten 15 kişiler. 1 spor yapanlar da 4x kişiydi. 4x 4 çarpı 12'den de 48. Ne oldu burası? 48 yan tarafta 18, 40, 50, 66 kişi oldu en az bir spor yapanlar. 56 kişilik Bir toplulukta Almanca bilenlerin sayısı 21, yalnızca İngilizce bilenlerin sayısı 29, her iki dili bilenlerin sayısı. Her iki dili bilmeyenler. Bakın yine şu bize evrensel kümeyi çizmemiz gerektiğini söylüyor. Evrensel kümeyi çiziyorum. İki tane kümem varmış. Kim bu? Almanca bilenler, İngilizce bilenler. Yalnız İngilizce bilenler 29. Şurası çok belli olduğu için bilgiyi kullanıp sildim. 56 kişilik bir toplulukta Almanca bilenler 21. Şimdi Almanca 21 ise 21, 29 da 49, 50. Geriye kaç kişi kaldı? 6. Şurası 6'ymış. Bakın Almanca demek sadece burası demek değil. Tamamı. Hocam burası x ise buraya kaç kaldı? Öyle yazın daha iyi anlayayım. 21 eksi x. Heh, şimdi oldu. Zaten ne diyor? Her iki dili de bilenlerin sayısı yani x. Her iki dili bilmeyenlerin sayısının 3 katı. Her iki dili bilmeyen 6 kişi vardı. Onun 3 katı ne yapar? 18. Yalnızca Almanca bilen kaç kişiydi? 21 eksi x yani 21 eksi 18'den 3 kişi kaldı geriye. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Olduğuna göre şimdi istenen şeyi söylüyorum. Bunları tek tek bulmamızı istiyor. Öncelikle A kesişim B'yi bulmamız gerekiyor. Bir eleman bir kesişimin elemanıysa, tamam mı? İse o A'nın da elemanıdır ve B'nin de elemanıdır. Yani ne demek bu biliyor musunuz? X'e eksi x ile A kareye A elemanları birbirine eşit olacak. Yani gidip A'yı B'nin içine yazıyorum. Tam tersini de yapabilirdim. X'e eksi x'i aşağıda yerine koyuyorum. B'de ne diyor? İkincinin karesini alırsanız birinciyi elde edersiniz diyor. İkincinin karesini alırsanız birinciyi elde edersiniz. Görüyor musunuz? A'yı B'nin içine koydum. Attım bunu bir tarafa. X kare eksi x eşittir 0. X parantezinde x eksi 1 eşittir 0. X 0 da olabilir, 1 de olabilir. O zaman hangi elemanlarım var benim burada? X 0 olsa 0'a eşit. X 1 olsa, pardon yanlış yazdık. X 1 olsa burası eksi 1. Gördüğünüz gibi. İkisi için de sağlandı. Demek ki burada iki tane elemanım var benim. Bir de neyi bulmam gerekiyor? B kesişim C. Şimdi yine B üzerinden gideceğim. Şu üstü hemen siliyorum. Yine B üzerinden gideceğim. B ile C'nin ortak olması, C'yi bu sefer B'nin içine koyacağım. İkincinin karesini al ki birinci çıksın. Bakın arkadaşlar. X eksi 1 bölü 2'nin karesini al ki birinci çıksın. Bunu düzenlersem ne olur? X kare eksi 2x artı 1 bölü 4 eşittir x bölü 8. Şu 4 ile şu 8 birbirini götürdü, 2 kaldı.
İçler dışlar yaparsam 2x kare eksi 4x artı 2 eşittir x. X'i de bu tarafa atarsam 2x kare eksi 5x artı 2 eşittir 0. Bu da 2x'e x 1'e 2 diye ayrılır. Eksi 1'e eksi 2 diye. Buradan da x'im ne çıkar? Ya 2'dir. Bakın 2 koyarsam ne olur? Şu C'de 2 koyarsam 2 bölü 8 yani 1 bölü 4. X yerine 2 koyarsam 1 bölü 2. Gerçekten de B'yi de sağladı, görüyorsunuz. Diğer bir elemanım da 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'yi koyarsam 1 bölü 16'ya 1 bölü 2 eksi 1 eksi 1 bölü 2 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Buradan da 2 elemanım geldi. Birleşimini soruyor bana. Arkadaşlar aynı eleman var mı burada? Yok. O zaman birleşimde kaç eleman vardır? 4 eleman vardır. Diğer testler için, EBA testleri için takipte kalın. Sınava kadar hepsini beraber yetiştirelim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.